Pamukkale TV ve DENİZLİ ART ekranlarından mutlu akşamlar diliyoruz sayın seyirciler. Gün içinde yaşanan gelişmelerle ana haber bülteninde karşınızdayız. Bugünün gündeminde öne çıkan haber başlıklarını aktaracağız bu akşam da sizlere. Bugün 10 Ocak'tı, yani Çalışan Gazeteciler Günü'ydü. Dolayısıyla gündemin ön sıralarında Çalışan Gazeteciler Günü ve bu kapsamda yapılan etkinlikler yer alıyor. Ziyaretler oldukça yoğun gerçekleştirildi. Diğer taraftan yayınlanan mesajlar yine bugünün gündeminde ön sırada. Diğer taraftan Almanya'nın Frankfurt kentinde gerçekleştirilen Heimtextil Fuarı'ndan yine görüntüleri getireceğiz ekranlarınıza. Çalışan Gazeteciler Günü olması nedeniyle yapılan açıklamalar, vatandaş röportajları bugün yine bültende öne çıkıyor. Diğer taraftan bölge gündeminde neler vardı, neler konuşuldu? Bültenimizin sonunda da Türkiye ve dünya gündemine kısaca bir göz atacağız. Dilerseniz ilk haberle başlayalım. Evet, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'ydü. Bugün dolayısıyla Denizli'deki basın mensupları Denizli Gazeteciler Cemiyeti'nde bir araya geldi.
Kahvaltı programının ardından Denizli Gazeteciler Cemiyeti Başkan Vekili Adem Erdağı günün anlam ve önemine ilişkin konuşma yaptı. Denizli'nin diğer illere oranla iyi konumda olduğunu belirten Erdağı, böylesine güzel bir günde işsiz gazetecinin olmamasının sevindirici bir durum olduğunu kaydetti.
Çalışan arkadaşlarımız çoğunlukta, hatta tamamı burada diyebiliriz. Umarım hepimizin sürekli 24 saat teyakkuzda olduğu bir mesleği icra ettiğimiz bir zamanda böyle bir günde de her zaman bu şekilde mutlu olarak yolumuza devam ederiz. Tabii Sayın Başkan Önder Varol da rahatsız bu ara, ona da geçmiş olsun dileklerimizi buradan iletelim. Bu konuşma da tabii böyle son dakika gelişmesi olduğu için doğaçlama bir şekilde içimden geldiği gibi sizlere hitap edeceğim. Eğer sürçülisan olursa şimdiden affola. Tabii bizim arkadaşlar Denizli olarak hem ulusal anlamda konuşmamız gereken konular var, hem de yerel ve bölgesel anlamda özellikle Denizli bazında, Denizli ile sınırlı olarak konuşacağımız ve benim çok da önem verdiğim bir konu var. Mesela Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz. Denizli'de bildiğim kadarıyla çalışmayan gazeteci arkadaşımız yok.
Yani var mı bilmiyorum. Benim bildiğim kadarıyla öyle.
Seçim dönemi olduğu için.
Hayır. <laughs> Yok, o kadar değil. Yani en son toplantıda konuşmuştuk. Osman Bey. Sanırım yok değil mi benim bildiğim kadarıyla?
Tabii yok.
Evet, yani bunu şunun için söylüyorum arkadaşlar. Denizli'nin yani bir iki istisna olabilir. Ama bunu da belki şöyle de değerlendirmek lazım. Çalışmayan, o anda iş bulmayan ya da bulamayan arkadaşlarımızın kendisini de sorgulaması gerektiğini düşünebiliriz. Tam konuyu ve kimin olduğunu bilmediğim için söylüyorum ama Denizli'yi diğer illerden ayıran en büyük özellik çalışan gazeteciler gününde çalışmayan gazeteci arkadaşımızın olmayışı. A firması, A kuruluşu çalışırken B kuruluşu çalışmamazlık yapamıyor. Yani bunu şu anlamda söylüyorum ben. Bizim topyekün birbirimize faydamız da var. Olumlu anlamda da söylüyorum, olumsuz anlamda da. Yani birimizin morali bozulduğu zaman atıyorum Murat'ın bugün morali bozuk, sıfır. O gün Murat'la merhabalaşan her arkadaşımız akşama kadar morali bozuk geziyor. Ya da tersini konuşabiliriz. Bu anlamda topyekün olumlu hareket ederek, ben şahsen hani kendi adıma söyleyeyim yine, bütün zor şartlarda, her şartta birbirimize destek olarak, moral vererek, işte bazen konuşuruz ya, içimizde patronlar da var tabii. Patronlarımız beni bağışlasınlar. Patronlara rağmen, şartlara rağmen, her şeye rağmen birbirimize moral vererek, destek vererek gazeteci arkadaşlarımızın maddi ve manevi, sadece maddi olmaz, <clears throat> maddi ve manevi anlamda birbirimize her zaman destek olmamız lazım. Ben bu
Ardından söz alan Merkezefendi İlçe Kaymakamı Şükrü Görücü çalışan gazetecilerin gününü kutladı. Son olarak Cemiyet Yönetimi ve Merkezefendi İlçesi Kaymakamı Şükrü Görücü çalışan gazetecilere çiçek takdim etti.
Zaman zaman belki çok az da olsa arkadaşlarla bir araya geldik. Tabii hepimizin amacı, siz çalışıyorsunuz, biz çalışıyoruz. Bugün sizin gününüz olduğu gibi bizim de günümüz. Aynı zamanda idareciler günü. Şimdi siz basın olarak daha fazla şeyin üzerinde olduğunuz için sizinki çok gündeme gelir, bizimki arada sırada gündeme gelir. Aslında ülkemizde hepimizin yaptığı iş bu memlekete hizmet etmek. Biraz önce işte arkadaşımız söyledi. Tabii ki sorunlarımız var. Zaten bu ülkenin sorununun biri bitse yerine biri hemen hazırlanır. Ben hep şunu söylemişimdir. Sorunlarımız olabilir. Sorunlarımızın çözümünde yıkıcı, kırıcı olmadan karşılıklı sevgi, saygıyı ilke edindiğimiz takdirde bu ülkede yapılamayacak bir iş yok.
Öyle mi? Tamam.
3 tane, 4 tane.
Evet.
İsmail geç, İsmail.
Tebrik ediyorum.
İsmail geç.
Öyle mi? Pardon. Tebrik ediyorum. Evet. Şöyle sizi şey alalım.
Şöyle.